Değerli SAT-7 Türk izleyicileri, bizler Hristiyanlar olarak Diriliş Bayramımızı bugün kutluyoruz. Duyanlar duymayanlara iletsin. Mesih dirildi ve 2000 sene önceden gelen bir adet ve bir gelenek değildir bu. İsa Mesih Rabbimiz öğrencilerinin karşısına geçtiğinde, size esenlik olsun dediğinde nasıl şaşırdılarsa bizler de bugün hem şaşırıyoruz hem de hayret ediyoruz ama heyecanlıyız. Mesih dirildi, gerçekten dirildi. Tüm yaratılışa kutlu olsun bu diriliş. Bugün sizlere İsa Mesih Rabbimizin çarmıha çıkmak için Yeruşalim yolculuğunu anlatacağım. Çarmıhını anlatacağım, dirilişini anlatacağım ve sonucunda da dirilişin müjdeyle olan ilişkisi üzerinde duracağım. İncil'in ilk 4 bölümüne baktığımız zaman İsa Mesih'in çarmıhı ve dirilişi ayrı ayrı anlatılıyor. Ve ancak bu 4 bölümü, ilk 4 bölümü okuduğumuzda, bütün bu anlatımları birleştirdiğimizde çarmıhı anlayabiliyoruz, dirilişi anlayabiliyoruz ve dirilişin müjdeyle olan ilişkisini anlayabiliyoruz ve gerçeği anlayabiliyoruz. Eğer bu antlaşmalarda diriliş olmasaydı şöyle bir şey olurdu. Bu 4 anlatıma da gerek kalmazdı. Mesih boşa ölmüş olurdu. Dirilişinde bir anlamı kalmazdı. Müjde konuşulmazdı bile. Yazılar şöyle okunurdu ve İncil bu ilk 4 bölümde şöyle biterdi. İsa Mesih doğdu, yaşadı, mucizeler yaptı, aldığı peygamberliğini kullandı ama öldü. Her insanın yaşayacağı sonu yaşadı, öldü ve gömüldü. Ama aslında tüm kutsal kitap, özelinde İncil bize şu temeli anlatıyor. Bir, Yeruşalim yolculuğu, İsa Mesih'in Yeruşalim yolculuğu. 2, çarmıha çıkış yolculuğu. 3, çarmıhın anlatımı. 4, çarmıhtan inişi. 5, gömülmesi. 6, 3 gün mezarda kalması. 7. 3 günün sonunda mezarının boş olması. 8, İsa Mesih'in dirilmesi. 9, 500'den fazla kişiye görünmesi. 10, İsa Mesih'in verdiği son buyruk ve 11, dirilmesiyle tekrar geleceğinin vaadi. Bütün bunlar birleştiğinde Rabbimiz İsa Mesih'in çarmıhında ölmesi, çarmıhından inmesi, dirilmesi ve müjdenin tüm yaratılışa duyurulması ve ikinci kez geleceğinin gelecek olması aslında Hristiyanlık inancının temelidir.
Bizler Mesih'in dirilişini kutladığımız bugün de aslında bu ay boyunca çok dualar ettik. Kiliselerimizde dualar ettik. Dua toplantılarında çok dualar ettik. Gruplarda çok dualar ettik. Ve bu şekilde İsa Mesih'in dirilişini idrak etmeye çalıştık. Ve her an yeniden idrak etmeye çalışıyoruz. Yeniden onu öğrenmeye, yeniden onun önünde tekrar dirilişini idrak etmeye çalışıyoruz. Tekrar o günlere dönecek olursak, ilk 4 bölümde anlatılan o günlere, çarmıhta öleceğini öğrenen öğrenciler ki İsa Mesih onlara dedi ki ben Yeruşalim'e gidiyorum. Çarmıha çıkacağım, öleceğim, gömüleceğim ve dirileceğim dedi. Ve bunu bizler İncil'de okuduğumuzda ve öğrencilere bunlar anlatıldığında onlar o kadar çok karşı çıktılar ki bizler buna razı olmayız. Sen ölmeyeceksin, sen çarmıha çıkmayacaksın dediler ona. Ama İsa Mesih öğrencilerine diyordu ki ben çarmıha çıkacağım, öleceğim, gömüleceğim ve dirileceğim. Öğrencileri her şeyi kabul ediyorlardı. Ama dirileceğine inanmıyorlardı. Ve o kadar mucizelerini gördükleri 5000 kişiyi doyurdu bir anda, 4000 kişiyi doyurdu bir anda. O kadar çok cinleri kovdu, körlerin gözünü açtı, sağırların duymasını sağladı, kötürümleri yürür hale getirdi. Bütün bunları görüyorlardı ama dirileceğine inanmıyorlardı. Ama biz o günlerde değiliz. Bugün görüyoruz. 2000 sene geçti. Biz onun dirilişini kutluyoruz. Ve onun gömülüp dirildiğini 500'den fazla kişiye 40 gün boyunca nasıl göründüğünü bizler okuyoruz ve birbirimize aynı heyecanla anlatıyoruz. Ve bugün aslında diriliş gerçeğinin tarihsel önemine bakacağız. Mesih'e bakışımızı nasıl değiştirdiğine bakacağız. Dirilişin yapılan bir devrim, bir ilk buluş olduğunu birlikte paylaşacağız. Ve ölüme bakışımızı nasıl değiştirdiğini, yaşama bakışı nasıl değiştirdiğini ve Rab'be bakışımızı nasıl değiştirdiğine bakacağız. Ve sizlere ard arda 3 tane ayet okumak istiyorum. Bu ayetleri okuduğum zaman göreceğiz ki aslında bu anlatılanlar, İsa Mesih'in ölmesi, gömülmesi, dirilmesi, bütün bunlar o kadar çok ayrıntılarla anlatılıyor ki. Ben ayetleri okumaya başlıyorum. Matta 27. bölümde 50 ve 56. ayetler şöyle diyor. İsa yüksek sesle bir kez daha bağırdı ve ruhunu teslim etti. O anda tapınaktaki perde yukarıdan aşağıya yırtılarak ikiye bölündü. Yer sarsıldı, kayalar yarıldı, mezarlar açıldı. Ölmüş olan birçok kişinin, kutsal kişinin cesetleri dirildi. Görüyor musunuz? Bu anlattığımdan bile heyecanlanmamak mümkün değil. Bütün bu sahneyi oradakiler yaşıyordu ve bunlar mezarlarından çıkıp İsa'nın dirilişinden sonra kutsal kente girdiler ve birçok kimseye göründüler.
İsa'yı bekleyen yüzbaşı ve beraberindeki askerler depremi ve öbür olayları görünce dehşete kapıldılar. Bu gerçekten Tanrı'nın oğluydu dediler. Orada olup bitenleri uzaktan izleyen birçok kadın vardı. Bunlar Celile'den İsa'nın ardından gelip ona hizmet etmişlerdi. Aralarında Mecdelli Meryem, Yakup ile Yusuf'un annesi Meryem ve Zebedeoğullarının annesi de vardı. Görüyor musunuz? Burada o kadar çok tanıklık var ki, o kadar çok kişiden, reddedilmeyen kişiden bahsediliyor ki. Ve İsa çarmıhtayken bir Romalı asker geldi, onun ölüp ölmediğini kontrolünü de yaptı. Onun böğrüne mızrak sapladı ve delinmiş kalp ve etrafından kan ve su geldi. Ve bu kadar açık belgeler, açık tanıklıklar varken Pavlus Rabbin kendisine görünerek kendisine elçi olarak seçtiğinde aldığı bilgiyi Korint Kilisesi'yle bakın nasıl paylaşıyor. 1. Korintliler'de 11. 15. bölüm 3 ve 6. ayet şöyle diyor. Aldığım bilgiyi size öncelikle ilettim. Kutsal yazılar uyarınca Mesih günahlarımıza karşılık öldü, gömüldü ve kutsal yazılar uyarınca 3. gün ölümden dirildi. Kefas'a, sonra 12'lere göründü. Daha sonra da 500'den çok kardeşe aynı anda göründü. Bunların çoğu hala yaşıyor. Bazıları ise öldüler. Kilisenin aldığı ayeti görüyor musunuz? Bütün bunları aldıktan sonra onlar ne yapabilirdi? Ve yine gömülmesi, mezarda olması, başında Romalı askerlerin bulunması ile ilgili ikinci ayetimi okumak istiyorum. Matta 27. bölümde devam ayetlerinde 57 ve 66'da şöyle diyor. Akşama doğru Yusuf adında zengin bir Arimatyalı geldi. O da İsa'nın bir öğrencisiydi. Pilatus'a gidip İsa'nın cesedini istedi. Pilatus da cesedin ona verilmesini buyurdu. Yusuf cesedi aldı, temiz keten beze sardı, kayaya oydurduğu kendi yeni mezarına yatırdı. Mezarın girişine büyük bir taş yuvarlayıp oradan ayrıldı. Mecdelli Meryem ile öteki Meryem ise orada mezarın karşısında oturuyorlardı. Ertesi gün, yani hazırlık gününden sonraki gün, başkâhinlerle Ferisiler Pilatos'un önünde toplanarak Efendimiz dediler. O aldatıcının daha yaşarken ben öldükten 3 gün sonra dirileceğim dediğini hatırlatıyoruz. Onun için buyruk ver de 3. güne dek mezarı güvenlik altına alsınlar. Yoksa öğrencileri gelir, cesedi çalar ve halka ölümden dirildi derler. Son aldatmaca ilkinden daha beter olur. Pilatus onlara yanınıza asker alın, gidip mezarı dilediğiniz gibi güvenlik altına alın dedi. Onlar da askerlerle birlikte gittiler. Taşı mühürleyip mezarı güvenlik altına aldılar.
Bakın bu üç ayeti ard arda okumamın sebebi çarmıhından mezara kadar ve mezarında olduğu zamanlarda bütün bu olayların Romalı askerler tarafından tam bir kontrol altında olduğunu anlamak içindi. Ve okuduğumuz ayetlerde en şaşılası şey de İsa Mesih'in dirilişiyle 40 gün boyunca dokunulabilen, konuşan, yiyen, içen, eti ve kemiği olan yüzlerce tanığın olduğu bir ortamda olmasıydı. Bugüne kadar oradaki siyasi birlik Romalılar, oradaki dini birlik Yahudiler, Museviler, hiçbir makale bugüne kadar gelmedi ki hayır öyle bir şey olmadı. Yine o günlere ait bir olayı daha İncil'den size paylaşmak istiyorum. Emmaus yolunda iki öğrenci bu olayın şaşkınlığıyla yürürken İsa yanlarına geldi ve onlara neden aranızda tartışıp duruyorsunuz dedi. Ve onlar İsa'nın geldiğini anlamadılar. Ve bu öğrenciler Celile'de birçok öğrencilerden sadece ikisiydi. Ve İsa Mesih olan biteni, kutsal yazılarda kendisiyle ilgili bütün ön bildirili ayetlerin hepsini anlattı. Ve onlarla birlikte gittikleri köy evinde birlikte ekmeği böldü, sofradakilere verdi. Hepsinin gözleri açıldı. Onu tanıdılar ama o anda Mesih yanlarından kayboldu. Evet, tarihsel önemini o kadar çok tanıklıklar, olaylar, ayetlerle size paylaştım ki aslında onun dirilişiyle Mesih'e bakış açımız o zamandan beri nasıl değişti bir de ona bakmak istiyorum. Luka 24. bölümde 33 ve 33 ve 43. ayetler şöyle diyor. Kalkıp hemen Yeruşalim'e döndüler öğrenciler. 11'leri ve onlarla birlikte olanları toplanmış buldular. Bunlar Rab gerçekten dirildi, Simon'a görünmüş diyorlardı. Kendileri de yolda olup bitenleri ve ekmeği böldüğü zaman İsa'yı nasıl tanıdıklarını anlattılar. Bunları anlatırken İsa gelip aralarında durdu. Onlara size esenlik olsun dedi. Ürktüler, bir hayalet gördüklerini sanarak korkuya kapıldılar. İsa onlara neden telaşlanıyorsunuz? Neden kuşkular doğuyor içinizde dedi. Ellerime, ayaklarıma bakın. İşte benim. Dokunun da görün. Hayaletin eti kemiği olmaz. Ama görüyorsunuz benim var. Bunu söyledikten sonra onlara ellerini ve ayaklarını gösterdi. Sevinçten hala inanmayan, şaşkınlık içindeki öğrencilerine sizde yiyecek bir şey var mı diye sordu. Kendisine bir parça kızarmış balık verdiler. İsa onu alıp gözlerinin önünde yedi.
Bakın bu anlattığım olaylar, tarihselliği ve bugüne kadar bu işin gerçek olması, gerçekten olduğunu bilmemiz, İsa Mesih'in gerçekten dirilişi ve en ciddi, en belgelendirilmiş olaylar zinciridir. Ve bu olayların zinciri İncil'de o yüzden isimlerle, kişilerle, yer ve zaman belirterek ayrıntılarıyla anlatılır. İsa Mesih Rabbimizin dirilişini kutladığımız bugün de gerçekten birbirimize bizler İsa dirildi dediğimizde kardeşimiz bize diyor ki gerçekten dirildi. O yaşıyor, o dirildi. Aynı heyecanı duyuyoruz. Duymamızın sebebi bu ayetlerdir. Gerçek olmasıdır. Tek gerçek olmasıdır. Ve sanki biraz önce dirilmiş gibi o gün bizler birbirimize sarıldığımızda evet İsa dirildi, gerçekten dirildi dediğimizde hala şaşkınlık ve hayret içindeyiz. Ve dirilişinin bir devrim gibi, bir buluş gibi nasıl etkilediğine bir bakalım dirilişin. Kutsal kitapta Hanok, İlyas, Lazar gibi ölümden alınan, ölmeden alınan ya da öldükten sonra dirilen insanlar var. Ama İsa Mesih'in dirilişi dertlere çare olan, tarihte birçok insanı hastalıklardan kurtaran o ilk buluş, o ilk aşı gibi, modern çağa ulaşmamızı sağlayan elektriğin bulunması gibi ya da bugün cep telefonlarının bulunması gibi, bunlar gibi kökten değiştiren, alt üst eden, yeniden düşürülmesini sağlayan bir devrim gibi, benzeri olmayan bir olaydır. Hiçbir yere sığmaz. İsa Mesih'in 4000 kişiyi doyurması matematik kurallarıyla açıklanamaz. 5000 kişiyi doyurması açıklanamaz. Cinleri kovması açıklanamaz. Neyle açıklayabiliriz? Tarih boyunca birçok inanış ve taraftarları aslında bunun içinde Museviler de var. Ve bunlar da ölümsüzlüğe inanıyorlardı. Ve İsa Mesih zamanındaki Museviler, Yahudiler aslında bunu kutsal kitaptaki aşağıda okuyacağım ayet uyarınca inanıyorlardı. Daniel'i okumak istiyorum. 12. bölümde 1-3 şöyle diyor. O zaman senin halkını koruyan büyük önder Mikail görünecek. Ulusun oluşumundan beri hiç görülmemiş bir sıkıntı dönemi olacak. Bu dönemde halkın adı kitapta yazılı olanlar kurtulacak. Yeryüzü toprağında uyuyanların birçoğu uyanacak. Kimisi sonsuz yaşama, kimisi utanca ve sonsuz iğrençliğe gönderilecek. Bilgeler gök kubbe gibi, birçoklarını doğruluğa döndürenler yıldızlar gibi sonsuza dek parlayacaklar. İşte herkesin gözü önünde olup da bazı insanların hayallerinde yaşattıkları ama sonra gerçekleştirdikleri o ilk buluş gibi aslında İsa Mesih de Onlara gözüktü, onlara yeni yaşamı anlattı. Ben tamamlamaya geldim dedi, yok etmeye gelmedim dedi. Elinizdeki belgeler kutsaldır ama benim size söylediklerim de gerçektir. Onların aralarında yaşadı ama onların verdiği ödül ne oldu? Onların verdiği ödül çarmıha germek oldu. Ve o kadar ayetin İsa Mesih üzerinde ön bildirim olarak görüldüğünü anladıkları halde kurtulduklarını sandılar. Ama öyle olmadı. Ve İsa Mesih'in dirilişi ilktir, devrimdir. Biraz önce de söyledim, alt üst etti, gerçektir. O yüzden tanıkların, ayrıntılı anlatımların gerçekten önemi var. Doğumu ile nasıl tarih sıfırdan başladıysa dirilişiyle her şeyin anlatımı değişti. Ve bizim ölüme bakış açımızı diriliş nasıl değiştirdi, buna bakmamız gerekiyor. Dünyasal yaşamımız elbet bir gün son bulacak, bunu biliyoruz. Şimdi bulunduğumuz yerde gerçekten etrafımızda kardeşlerimiz, arkadaşlarımız varsa, dışarıdan geçen insanlar varsa bütün bunlara bakalım. Bütün bunlarda eğer evet ölmeyecek, biz hepimiz öleceğiz ama bu ölmeyecek dediğimiz kimse var mı? Bizim hepimizin ne dünyadan bir eserimiz kalacak, ne bizi tanıyan, ne yaptıklarımızı bilen kalacak. Ama bizler çoğunlukla bunları düşünmek istemeyiz. Ve İsa Mesih yaşamda ilk örnek olarak ölümden dirildi. Gözler önünde gerçekten tarihsel olarak ruhsal dünyadan değil, bu dünyada geri döndü. Öğrencilerine göründü ve onlarla ne yaptı? İlk diriliş bayramını kutladı. Bugün kutladığımızın ilkini İsa Mesih kendisi öğrencileriyle gerçekleştirdi. Yuhanna'yı okumak istiyorum. 20. bölümde 19. ayet şöyle diyor. Haftanın o ilk günü akşam olunca öğrencilerin Yahudi yetkililerden korkusu nedeniyle bulundukları yerin kapıları kapalıyken İsa geldi, ortalarında durup size esenlik olsun dedi. Biraz önce okuduğum ayette kendisine iman edenlere artık bizler de bugün diyoruz ki bize esenlik olsun kardeşlerim. Ve bunu haykırıyoruz. İsa Mesih dirilişiyle ölümün değil, sonsuz hayatın mutlak ve gerçek olduğunu bize gösterdi. Şimdi tekrar biraz önce demiştim, arkadaşlarımıza bakalım, çevremize bakalım, insanlara bakalım, tanıdık tanımadık herkese bakalım. Ne göreceğiz? Bu kadar insandan imanlı olan bizler, İsa Mesih'e iman etmiş olanlar, Eğer varsa etrafımızda bütün bu kardeşlerden onun sofrasına katılmayacak var mı? İman ediyorum. Hepimiz katılacağız. İman edenler hepimiz onun sofrasına katılacağız. Amin. Amin. Çünkü böyle olacak. Bizler onun vaadiyle, onun dirilişiyle bunları aldık. Bunları yüreğimizde taşıyoruz. Onun tekrar geleceğini, gelmesini gözlerimiz açık bakıyoruz. Tekrar gelecek. Ve ben gerçekten şu anda bu programı seyreden varsa şimdi ortaya çıkıp evet ben de sizinle sonsuz yaşamda diri olarak aranızda olmak istiyorum. İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcım olarak kabul etmek istiyorum diyebilir. Rabbe yüreğini açabilir. Onun kutsal ruhu merhametiyle, lütfuyla onu da kurtarabilir. Bunu duyun diye anlatıyorum size. Ve dirilişin yaşama bakışımızı nasıl değiştirdiğine bakmak istiyorum. Ölüme karşı bakış açımız nasıl yaşama bakış açımız gibi ölüme bakış açımızda gördüğümüz anlattıklarımı yaşama bakış açımızda da aslında değiştirdik. Ve bizler şu düşüncedeyiz: yiyelim, içelim, nasıl olsa yarın öleceğiz. Ama bizim yaşamımız, İsa Mesih'teki yaşamımız öyle midir? Bizler yeni yaşamı aldıysak ve onun adına iman ederek yaşama öldüğümüzü ama onun adına yaşama dirildiğimizi bilirsek, bütün bunları bir ayette paylaşmak istiyorum. Koloseliler 2. bölümde, Koloseliler mektubu 2. bölümde 1 ve 4 arası. Diyor ki Mesih ile birlikte dirildiğinize göre gökteki değerlerin ardından gidin. Mesih orada Tanrı'nın sağında oturuyor. Yeryüzündeki değil, gökteki değerleri düşünün. Çünkü siz öldünüz. Yaşamınız Mesih'le birlikte Tanrı'da saklıdır. Yaşamınız olan Mesih göründüğü zaman siz de onunla birlikte yücelmiş olarak görüneceksiniz. Yaşamımız Rabbin parlaklığının bir parçası gibi olmalıdır. Parlamalıdır. Yaşamımızda Rabbin karakterini, onun sevgisini, sabrını, iyiliğini, merhametini, kutsallığını taşıyalım. İsa Mesih aramızdaki kısacık yaşantısında aslında her an böyle yaşadı. Hepimize gösterdi, öğrencilerine gösterdi. Onun peşinden gidenlere gösterdi. Hiçbir şey yoktur ki onun bir şekilde günah işlediğini bize belgeleyen. Hiçbir şey yoktur. O günahsız olarak çarmıha çıktı. Öyle olması gerekiyordu. Ve yaşamımızı gerçekten İsa Mesih'e uygun olan, ona layık şekilde parlatalım. Ve Rab'be bakışımızı nasıl değiştirdi buna bakalım son olarak. Rab'be bakışımızı aslında bizler dirilişle yeniledik. Sana verilen hayatı düzgün yaşa, ahlaklı ol, herkese iyilik et, iyilik yap, kimseye zarar verme, cennete gidersin. Böyle bir düşünce bugün dünyada hakim.
Ama günahın ortadan kalkmaması sebebiyle bizler cennetin kapılarını açamayız. Bugün İsa Mesih bize yaşayan tüm insanların günah bedelini ödediğini söylüyor. Dirildiğinde onun kutsal ruhuyla diyor ki benim adıma iman eden kurtulacaktır. Çünkü günahın bedelini ben ödedim. Ve bize Rab ve kurtarıcı olarak kendisini açıkladı. Ve öldükten sonra değil, yaşarken kurtulacağımızı, sadece kendi adına iman edenin kurtulacağını gösterdi. Ve iman edenlerin yetkilerini şu ayetle açıkladı. Yuhanna kitabında diyor ki 20. bölüm. 20 ve 23. ayetler şöyle söylüyor. Bunu söyledikten sonra onlara ellerini ve böğrünü gösterdi. Öğrenciler Rabbi görünce sevindiler. İsa yine onlara size esenlik olsun dedi. Baba beni gönderdiği gibi ben de sizi gönderiyorum. Bunu söyledikten sonra onların üzerine üfleyerek kutsal ruhu alın dedi. Kimin günahlarını bağışlarsanız bağışlanmış olur. Kimin günahlarını bağışlamazsanız bağışlanmamış kalır. Rab kurtuluşun bedelini ödeyen biri olmasını istediği için oğul olarak İsa Mesih olarak aramıza doğdu. Gönderilmiş olarak yaşadı. Gönderilmiş olan gönderenin sözlerini söyler ve gönderenin hedefine göre yaşar. Bizler 23. ayette bakın şöyle dedik. Biraz önce okuduk. Kimin günahlarını bağışlarsanız bağışlanmış olur. Kimin günahlarını bağışlamazsanız bağışlanmamış kalır. Bu ayetleri aslında okuduğumuzda şunu görüyoruz. Bize böyle bir yetki, ben birine senin günahlarını bağışlıyorum, seninkini bağışlamıyorum diyebilir miyim? Ama biraz önce anlattım. Rabbin merhametini, sevgisini, esenliğini, onun alçak gönüllülüğünü, onun öğrencilerini yıkayan hizmetini, ayaklarını yıkayan hizmetini eğer bizler de yaşamımızda gösteriyorsak zaten günahların bizler işlenmesine engel oluruz. Yaşamımızda, etrafımızda gördüğümüz insanlar günahların işlenmesini bizi görerek işlemezler. Bize anlatılmak istenen ayetin manası budur. Bir kişinin günahlarının bağışlanması ve sonsuz yaşama geçmesi ancak bunu herkesin duymasıyla olur. Merhamet ve lütuf Tanrısı Göksel Babamız oğul olarak son buyruğunu verdiğinde yerine çekilmeden ilk müjdeyi de aslında öğrencilerine vermiş oldu. Ve son buyruğunu da, müjdenin açıklanmasını da aslında cemaat olarak bugün kiliselerimize ve bizlere tek tek birer sorumluluk olarak veriyor. Armağan olarak değil, birer sorumluluk olarak veriyor.
Bizler kiliselerimizde, kendi yaşantımızda ne kadar kargaşa içinde olursak olalım, kilise değiştirsek de aynı kilisede hizmet ediyorum, etmiyorum, bütün bu sorgular içinde olsak da aslında yapmamız gereken tek şey müjdeyi yaymaktır. Baştan beri konuştuğum konu dirilişse ve dirilişin sonucu müjdeyse ve insanların kurtulmaları gerekiyorsa, günah esaretinden kurtulmaları gerekiyorsa bunun bildirilmesi gerekiyor. Bize verilen İsa Mesih'in merhameti ve lütfuyla bizi seçmesinin tek sebebi müjdeyi yayacak olmamız. Sorumluluğumuz budur. Yuhanna 3. bölümde bakın 16 ve 18 şöyle diyor. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi, öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın. Hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Tanrı oğlunu dünyayı yargılamak için göndermedi. Dünya onun aracılığıyla kurtulsun diye gönderdi. Ona iman eden yargılanmaz. İman etmeyen ise zaten yargılanmıştır. Çünkü Tanrı'nın biricik oğlunun adına iman etmemiştir. Kardeşler, etrafımızda yargılanacak kimse kalmasın. Herkese müjdeyi anlatalım. Ve herkes İsa Mesih'in diri olduğunu ve kutsal ruhu ile her an kurtarmaya hazır olduğunu bilsin. Bugün anlattığım diriliş ayetleri, tanıklıklar, aslında bütün bu anlattığım ayetler bizim en büyük dayanağımız ve yardımcımızdır. Bugün size dirilişin bizim için olan önemini anlatmaya çalıştım. Tarihsel gerçekliğin en büyük dayanağımız olduğunu anlattım. Dirilişin bütün düzeni nasıl yeniden anlaşılması gerektiğini anlattım. Ölüme, yaşama, Rabbe bakış açımızı nasıl değiştirdiğine, nasıl bakmamız gerektiğini anlattım. Sonuç şudur. Mesih'in müjdesi yoksa dirilişin de bir anlamı yoktur. Tekrar geleceğinin de önemi ancak dirilişin ve müjdenin anlatılmasıyla mümkündür. İsa Mesih'imiz çarmıhta kalmadı kardeşler. O çarmıha dirilmek için ve kendisi adına iman eden herkesin merhamet ve lütfuyla kurtulacağını müjdesini vermek için çıktı. Bize verilen sorumluluk budur. Diriliş eğer müjdeyse ve son buyruk olarak verilen bize bir sorumluluksa bu, müjde İsa Mesih'tir. Bu müjdenin duyurulması gerekir. Bütün imanlılar yetkilidir. İsa Mesih'in müjdesi herkes içindir. Derin tövbeye yönlendirir. Müjde ancak İsa Mesih adına iman edilirse onaylanır. İyi haber şudur. İsa Mesih'in merhametini ve lütfunu onun adına iman eden herkes kurtulacaktır. Kötü haber ise şudur. Reddedilmesi halinde sonsuz ölüm getirir. O dirildi kardeşler. Gerçekten dirildi. O yaşıyor. Tekrar geleceğini müjdesiyle bugün diriliş bayramımız hepimize kutlu olsun.
Dua edelim kardeşler. Evet Ya Rab, şükrediyoruz Baba. Adını övüyoruz, yüceltiyoruz gerçekten. Bugün dirilişinin önemini bir kez daha senin önünde, senin kutsal ruhun önünde idrak etmeye çalışıyoruz. Ne kadar iyisin Baba gerçekten. Bizleri o günahlı ortamımızda, bizler her şeyi iyi gidiyor zannederken Ya Rab, kendini seçtiğinde Baba, gerçekten gerçek yaşamın, dirilişin anlamının, seni çarmıha çıkmanın, bütün bunları anladık Baba gerçekten. Her hafta, her ya da her zaman bir araya geldiğimizde senin kurduğumuz sofranda Ya Rab, senin önüne yaklaştığımızda Ya Rab sen bizlere bugün de şimdi konuşuyorsun Baba. Ve yalvarıyoruz Baba gerçekten. Merhametin ve lütfun bu topraklarda yayılsın. Bütün o yüreklerde değişim olsun. Gerçekten dirilişin bütün yüreklerde anlaşılsın diye dua ediyorum. Ve Ya Rab bütün bu topraklardan başlamak üzere tüm Orta Doğu, Afrika, Asya, bütün kıtalarda senin adın yücelsin. İsa Mesih'in adıyla. Amin.